Herkese iyi akşamlar. Bugün buraya e, kazanmak için gelmiştik. Başka da hiçbir şey planlamamıştık, hiçbir şey düşünmemiştik. Ben maç önü röportajında da bunu söyledim. E, kazanmak için buradayız dedim. E, oyunun ilk yarısında planladığımız hemen hemen hiçbir şey yerine getiremedik. Sahaya yansıtamadık. Rakibin oyuna baskılı başlayacağını öngörüyorduk. E, ama süresinin bu kadar e, olmaması gerekiyordu. Olmasını sağlayan da yine biz olduk. Rakibin attığı gol ve peşinden bir gol daha neredeyse ilk yarının tamamını e, ön alan baskısıyla geçirmesini sağladı. E, planladığımız şeylerden birisi e, rakip üzerimizdeyken, yakınımızdayken biraz daha direkt hücumla ön taraftaki oyuncularımızı buluşturup onları hareket ettirmekti. Bunda başarılı olamadık. Çok daha önemlisi ön tarafa geçirdiğimiz topları koruyamayarak, toplara sahip olamayarak, pas bağlantılarını sağlayamayarak, yani özellikle merkez orta saha oyuncularımızla çok kayıp yaparak, Atiba ve e, Can'la çok fazla kayıp yaparak, ön taraftaki dört oyuncumuzla da hem kenar oyuncularımız hem santraforumuz hem de o bölgeye yakın oynattığımız Alex'le topa sahip olamayarak, topu koruyamayarak e, savunmamızın daha pozisyon alamadan e, hızlı hücum geçişleri vermesine sebep oldu. Rakip bunlardan faydalanarak iki tane gol attı. Başka goller de atabilirdi çünkü pozisyonları verdik. E, tek varlık gösterebildiğimiz, rakip kalede tehlike yarattığımız e, tek pozisyon, pozisyonlar diyeyim daha doğrusu, attığımız kornerlerde. Onun dışında bir varlık gösteremedik. Erken değişiklikler yaptık. Biraz sonlara doğru dengelenmesini sağladık. İlk yarının sonlarına doğru biraz dengelenmesini sağladık. İkinci yarıda da bir değişiklikle, değişiklikle başladık. E, Josef aslında daha kısa süreli kullanmayı düşünüyorduk ama e, oyun bizi oraya itti. Galatasaray da ikinci yarısını biraz daha kendi alanında kabul etti. Biraz hızlı hücum geçişleri denedi. İki tane özellikle kenardaki hızlı oyuncularıyla. İkinci yarıda oyunun bizde olması, bizim daha fazla topla beraber olmamız yeteri kadar aslında pozisyon getirmedi. Bir gol getirdi, pozisyonlar getirdi ama yeteri kadar etkili gol pozisyonu getirmedi. Biraz daha özellikle son bölümde Rıdvan'ı da oyuna aldıktan sonra Larin'i biraz daha santrafor yerine geçirerek, Mişi'yi de onun yakınında tutarak rakibin merkezindeki iki tane stoperin, bir önceki oynanan Barcelona maçı da referanstı. Hava hakimiyetlerinin olmasını bilmemize rağmen merkezden bir şey üretemediği, üretemediğimiz için, oranın iyi kapandığı için biraz daha kenar ortalarıyla, kenardan gelecek toplarla gol bulmaya çalıştık. Gol de aslında öyle geldi. Rıdvan'ın o yani kenar pasla gelen, e, rakibin dengesi dağıldığında bir pozisyonda geldi. Kenar ortalardan da bir şey çıkarabilirdik. Larin bir pozisyon yakaladı. Vuruş yeteri kadar iyi gelmedi. E, Oynadığımız oyun benim başında bulunduğum bölümde e, belki de en az pozisyon bulan, rakip ceza sahasına en az girdiğimiz, en az ürettiğimiz oyundu. E, onun dışında da e, söyleyebileceğim tek şey, bugün buradan dengeledikten sonra ikinci golü atıp bir beraberlikle ayrılabilirdik. Ama kazanmayı hak edecek bir oyun oynadık mı, böyle olduğunu düşünmüyorum.
Tuna Akdemir.
Fiziksel durumla, mental yapıyla mı alakası var? Bu durumu nasıl özetlersiniz? Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ee, şöyle ben tek tek oyuncular üzerinden gideyim. Can dediniz. Geçen maçın e, son zamanlardaki en iyi performanslarından birisini gösteren oyuncu. Güven e, oyuna girdiği oyunlarda etkili olduğu zamanlar olmuştu ama geçen maça başladığımızda o da yine hem gol atarak hem oyun katkısıyla yorulup çıktığı ana kadar oyun katkısıyla çok destek veren oyuncusuydu. Aynı şekilde Kenan son üç haftadır sahada ondan beklediklerimizi hemen hemen tamamını yerine getiren, son hafta gol de atarak, ilk golünü de atarak yükselen bir oyuncuydu. Alex'in de son haftalarda yükselen bir performansı vardı. Bu saydığınız dört oyuncu da bir önceki maçın sahada bize Başakşehir maçında yüksek performans veren oyuncuları, yükseğe, en yükseğe yakın neredeyse performans veren oyuncuları. Onun için de bugün zaten başlangıç takımında yer aldılar. Fakat bunlar futbolcu makina değiller. Yani her günleri aynı olamıyor. Bir de burada sadece bizim oyuncularımız yok, rakibin de oyuncuları var. Yani seyircinin de itişiyle son derece yüksek tempolu, baskılı bir oyun gerçekleştirdiler ve biraz daha böyle temaslarda biz biraz daha bence biraz daha iyi olmalıydık. Temaslı oyunda biraz rakibimiz bize üstünlük kurdu. Özellikle ilk yarı, ikinci yarı değişti birçok şey ama yani bu oyuncularımızdan daha iyisini beklerdik ama her günü aynı olmuyor oyuncuların. Bugün de onlar için iyi bir oyun günü değildi.
Sercan Dikme.
Teşekkür ederim hocam.
E, Bu, bu sorunun muhatabı Güven. İlk sorunuzun nerede olduğunuzu kaçırdım. Özür diliyorum. Özür dilerim Sercan Bey. E, bu sorunuzun muhatabı ben değilim. Güven. E, ama ben genel üzerinden, yani futbolun içindeki hayatın üzerinden söylesem, e, oyuncular e, ilk yarı bitmeden oyundan çıktığında buna üzülürler. E, üzüldüğü şey oyundan çıkmakla beraber belki de istediklerini yerine getirememektir. Yani onun da bu oyunla ilgili beklentileri çok yüksektir bizim olduğu gibi. Bunun için üzülmüş olabilir ama net cevabı verecek kişi Güven. İkinci sorunuz Can mıydı? Can'la ilgili hiç pişman değilim. Biraz önce Tuna Bey'e cevap verirken söylemiştim. Can geçen oyunun iyi başlayamayıp sonrasında oyunu çok iyi götüren bir oyuncusu. Çok genç bir oyuncu. Ondan beklentilerimiz yüksek. Ee, onun için de hiç pişmanlık duymuyorum ee, ve oyunda da tutarak bunu da gösterdiğimi düşünüyorum.
Bozan Bey.
E, tabii burada bir maç kazanıldığında nasıl teknik direktörler böyle çok yukarılara çıkarılıyorsa kaybedilen maçta da sorumluluk başta bana ait. E, tercihlerim, değişiklikler, e, oyun başlangıcı, bütün bunları sayabilirsiniz. E, hiç problem yok. Ama ben planladığımız şeylerin yerine gelmemesi konusunda biraz üzgünüm. Çünkü beklediğimiz, öngördüğümüz durum oluştu. Buna hazırlıklıydık ama yerine getiremedik. Yani Galatasaray'ın bu başlangıç baskısını kırabilseydik, ön tarafta biraz topa sahip olabilseydik, biraz yerinden oynatabilseydik Galatasaray'ın da e, pozisyon almada zorlanmasına sebep olacaktık. Ama biz hiçbir şekilde onların savunma kurgusunu bozacak, takımı yerinden hareket ettirebilecek, dalgalandıracak hiçbir şey yapamadık. E, ama kendimle ilgili bu oyuna baktığımda e, şu anda sıcağı sıcağına değil ama biraz daha düşündükten sonra e, emin olun kendimi ben e, son derece acımasız eleştirenlerdenim. Yani sorumluluğu önce kendimde sonra başkalarında arayanlardanım. Mutlaka birçok sorumluluğum ortaya çıkacaktır. Bunu biraz daha düşündüğümde.
Kartal Yiğit.
Kartal Bey, başladığımızdan beri e, bu sorduğunuz soruların aslında cevaplarını verdiğimi düşünüyorum. Büyük bir kısmının bir önceki soruda kendimle ilgili olan kısmıydı. Oyuncu tercihleriyle alakalı da e, kazanıldığında tercihler doğru ama kaybedildiğinde tercihler yanlış olarak nitelendiriliyor. Ne yazık ki e, doğasında bu var. Ben yanlış bir tercihte bulunduğumu düşünmüyorum. Bir önceki maçı referans alarak en doğru, en e, uygun olduğunu düşündüğümüz takımla çıktığımızı düşünüyorum. E, galibiyet Beşiktaş'a e, olumsuz yansımaz, galibiyeti çok fazla istemek. Çünkü Beşiktaş sahaya çıktığı her maçı kazanmak için çıkar. Yani bu Avrupa'da, Türkiye'de, nerede oynarsa oynasın her maçını kazanmak için çıkar. Bunun e, oyuncuların e, konsantrasyonunu veya motivasyonunu aşağıya çekeceğini düşünmüyorum. Evet, çok istediler onlar da. Özellikle dün yapılan antrenmandaki, yani gerçekten bize gösterdikleri şey bugüne son derece hazır ve istekli olmalarıydı. Ama bugün yansıyan öyle miydi? Hayır, değildi. Şunu da ben kendi adıma kabul ediyorum. Kendi adıma söylüyorum. Başka yerlere çekilmesin. E, göreve başladığımız günden beri yaklaşık üç ay oldu. E, oynanan e, en etkisiz oyun olduğunu düşünüyorum. E, daha önce kaybettiğimiz Konya ve Kayseri maçları da dahil olmak üzere.
Son.
Ben e, genelde böyle bu tip toplantılarda genelde Beşiktaş Teknik Direktörü olarak teknik sorulara cevap vermeyi tercih ediyorum. Teknik bir sorunuz varsa size bir soru hakkı daha verelim. Yani işin tekniğiyle, oyunla, oyuncuyla ilgili bir şey sorarsanız bu hakkınızda cevabı size veririm. Ama öbür tarafıyla ilgili bir cevap vermek istemiyorum. Lütfen.
Beşiktaş'ın teknik direktörü olarak hakkınızda çok olumlu yorumlar yapılıyordu. Fakat geldiğimiz noktada özellikle son zamanlarda bu yorumlar yüz seksen derece değişmiş durumda. Siz bu yorumlardan nasıl etkileniyorsunuz?
Bu yorumlardan haberdar değilim. Onun için de fazla etkilenmiyorum. Çünkü bu yorumları takip ederek Beşiktaş Teknik Direktörlüğü yapamam. Ben Beşiktaş Teknik Direktörü olarak sadece oyuncularıma ve oyuna konsantre oluyorum. Bu yorumlar anlık, günlük değişebilecek şeyler. İşte kazandığınızda farklı, kaybettiğinizde farklı. Oyun fazla değerlendirilmeden sadece skor üzerinden yapıldığı için çokça uzun bir süre önce bu tip yorumları dinlemeyi, okumayı ben bıraktım. O zaman işimizi tam yapamayız, bize emanet edilene tam anlamıyla sahip çıkamayız.
Övünç Bey.
Beşiktaş hedefsiz kalmayacaktır Övünç Bey. E, kupa maçında da e, yani oraya geri dönmek istedim. Yani Kayserispor maçında da nasıl elendiğimizi yani tüm kamuoyu seyretti. Yani harika bir oyun ama sonuçlandıramadığımız için ne anlatırsam anlatayım burada yerini bulmayacaktır. Beşiktaş'ta hedefsiz kalmaz. on puan da olsa geride kalan haftalarda biz o ikincilik hedefine devam edeceğiz, etmeliyiz, etmemiz gerekiyor. Oyuncularımızın da bırakacağını, vazgeçeceğini düşünmüyorum. Ben kendi adıma vazgeçmeyeceğim işin başındaki kişi olarak. Kulübümüz de vazgeçmeyecektir, oyuncularımız da vazgeçmeyecektir. Sonuna kadar bunu kovalayacağız. Bunu kovalarken nerede bitirebiliriz'i sezon bittiğinde hep beraber göreceğiz.
Basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ederiz.